Hepinize merhaba. Covid on dokuz virüs salgınıyla mücadelemizde sosyal izolasyonlarımız ve evde kal tedbirimiz gereği İngilizce eğitimlerimizi bundan sonra video eğitim aracılığıyla gerçekleştireceğiz. Derslerinize başarılar diliyorum ve şimdiden iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Evet, hepinize merhaba. Malumunuz sadece ülkemiz değil, bütün dünya karantina altında. Herkes evine hapsolmuş, kapanmış bir vaziyette. Kimse dışarıya çıkamıyor. Bir kriz ortamı var. Kendi sağlığımız, ailemizin sağlığı, yakınlarımızın sağlığı için evdeyiz, evde geçirdiğimiz bir süreç. Bu süreçte hepimizin canı sıkılıyor, yapacak bir şeyler arıyoruz. Ben kendim e, bildik, bildiğim şeyleri unutmamak adına, körelmemek adına e, okulda yaptığımı şimdi evde yapmaya karar verdim. Bu krizi, dünya çapındaki bu krizi aslında bir fırsata çevirebiliriz. Yeni şeyler, yeni diller öğrenebiliriz. Sizin de eğer böyle bir niyetiniz varsa bugünden itibaren başlayacağımız, anlatmaya başlayacağım videolar aracılığıyla, dersler aracılığıyla kendimizi geliştirebiliriz. İngilizce öğrenebiliriz. Yani kısacası bu krizi bir fırsata çevirebiliriz arkadaşlar. Evet, e, videolarımızda, derslerimizde en baştan, temelden, arkamda görmüş olduğunuz gibi subject pronouns, daha öncesinde subject, verb, object diye öğe sıralamasını, öğe dizilimlerini göreceğiz. Ondan sonra zora doğru ilerleyeceğiz. Kendimce bir doksan günlük bir plan yaptım. Ee, ona göre anlatacağım. Takip ederseniz, izlerseniz sizin için faydalı olabilir. Evde kal diyoruz. Evde kal, İngilizce öğren sloganıyla derslerimize başlayacağız birazdan. İkinci bir konu, bizim coğrafyamızda veya bizim ülkemizde diyelim daha doğrusu, insanlar neden İngilizce öğrenemiyorum diye kendilerine soruyorlar. Neden İngilizce öğrenemiyorum? Neden ben bu işi yapamıyorum? İzlenen metotlar belki bizim kullandığımız, kullanacağımız metot da belki bunlardan bir tanesi olabilir. Kişiden kişiye farklılık gösterir. Ee, bence en önemlisi motivasyon eksikliği. Ne için kullanacağını bilememek. Dilini önce hedef belirleyeceksin. Ben dili ne için kullanacağım? Sınavda mı kullanacağım? Günlük hayatımda mı kullanacağım? Coğrafyamız gereği bu pek mümkün değil ancak teknoloji belki buna biraz yardımcı olabilir.
Yabancılarla iletişim kurmak mı istiyorum? Kitap okumak mı istiyorum? Hobi olarak dil mi öğrenmek istiyorum? Buna karar vermemiz gerekiyor. Bunu gerçekleştirebilmek için de en önemli şey sabır, süreklilik. Bir işi yapmak istiyorsanız ve o işte başarılı olmak istiyorsanız sürekli olmalısınız. O işi sürekli yapmalısınız. Yani bugün yapayım, iki hafta yapmayayım, üç hafta sonra tekrar var. Öyle bir şey yok. Her gün düzenli bir şekilde az miktarda olsa da çalışmanız gerekebilir. Bu sizin için faydalı olur diye düşünüyorum İngilizce öğrenmek için. Bir diğeri bizim insanımızın en çok yanlış yaptığı diyelim konulardan bir tanesi hata yapmak. Hata yapmaktan korkmak daha doğrusu. Bizim insanımız hata yapmaktan korkuyor, korkmayın. Yanlış yapabilirsiniz. Dili öğrendikten on sene sonra bile yanlış yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Hatalarınızdan burada önemli olan ders çıkarmak. Ben hatalarımdan ders çıkarabiliyor muyum? Yaptığım bir hatayı tekrar etmemeye çalışıyor muyum? Yoksa umurumda değil mi? Bu. Dili öğrenirken de ilk başta hatalar yapabilirsiniz, yanlışlar yapabilirsiniz, yanlış kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Zaman içerisinde bunları düzeltirsiniz. Bence bu üçünü gerçekleştirdiğiniz takdirde dil öğrenmek çok da zor değil. Evet. Tekrar hatırlatıyorum. Evde kal Türkiye, evde kal İngilizce öğren diyorum. Video serimize başlayalım. İlk konumuz, daha doğrusu buraya subject pronouns yazdım ancak subject pronouns değil sadece. Subject pronouns'ın yanı sıra possessive adjectives and possessive pronouns dediğimiz iki başlık daha var. Bunları anlatacağım ancak öncesinde İngilizce'de bilmemiz gereken, asıl bilmemiz gereken kural, temel kural, buna göre gideceğiz çünkü temel kural özne yani subject, verb artı object. Bu ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Subject dediğimiz şey ne? Özne. Türkçe'de de böyledir. Türkçe'de öğe sıralamasına baktığımız zaman, bu olumlu cümleler için geçerli bu arada. Öğe sıralamasına baktığımız zaman özne, özneden sonra nesne, nesneden sonra ise yüklem gelir. İngilizce'de farkı özne, özneden sonra fiil ifadesinin cümle içerisindeki kullanımı yüklem. Özneden sonra yüklem gelir. Yüklemden sonra ise biz nesneyi eğer kullanmamız gerekiyorsa nesneyi kullanırız. Şimdi bakalım subject pronouns dediğimiz ifadeler şunlar. Şu görmüş olduğunuz yani özne yerine Ali, Ahmet, Ayşe, Fatma, Hasan, Jones, Thomas gibi ifadeler yerine kullanabileceğimiz zamir dediğimiz bu ifadelerin yerini tutan kelimelerdir bunlar. Hemen bakalım bunlar nelermiş. I, ben.
You, sen veya siz. İngilizce'de burada dikkat etmemiz gerekiyor. İngilizce'de bizim Türkçe'de sen ve siz iki tane ayrı ifade. Ancak İngilizce'de sen ve siz ifadesini yerine biz you, you tek başına kullanabiliyoruz. Kullanıyoruz daha doğrusu. Peki nereden anlayacağız? Cümle içerisinde you ya sen mi dedi yoksa siz mi dedi? Bunu nereden bileceğiz? Nereden bileceğiz? Cümle içerisinde context dediğimiz o bağlamdan biz bunu anlayabiliyoruz. You, sen veya siz demek. We, biz, they, onlar, he, o, erkekler için İngilizce'de böyle bir durum var. Cinsiyetçi bir dil. Erkek, kadın ve cansız varlıklar için üç tane ayrı o var. He, o erkek, she, o kadın, it, o cansız varlık veya hayvanlar için kullanabiliyoruz. My, şuraya yazdıklarımda possessive adjectives dediğimiz sahiplik bildiren sıfatlar. My, benim. My car, benim arabam. Your, senin. Your car, senin araban. Our, bizim. Our car, bizim arabamız. Their, onların. Their car, onların arabası. His, onun. His car, onun arabası. Her, onun. Her car, onun arabası diye devam ediyor. Its, onun. Its car, onun arabası diye devam ediyoruz. Bunları, şu ifadeleri my ile beraber bunlardan sonra kesinlikle bir isim getirmeniz gerekiyor. Tek başına kullanamıyorsunuz bunları. Bir isim getirmeniz gerekiyor. Bunları cümlenin başında özne olarak, yani my, your, our, their, his, her, its ifadelerini ve kelime ekleyerek son da, yanlarına cümle içerisinde özne olarak başta veya nesne olarak da sonlarda kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim possessive pronouns'a. Bunlardan sonra possessive pronouns'ları nasıl kullanıyoruz? Bunu da anlatalım ve bu dersimizi bitirelim. Possessive adjectives ve possessive pronouns demiştik. Biraz önce de söylediğimiz gibi possessive adjectives dediğimiz my car, benim arabam. Possessive pronouns'ta peki ne oluyor bu? Possessive pronouns'ta mine oluyor. Mine. Mine ne demek? Benimki. Benimki. My car, benim arabam dedik. Şuradaki ismi attık ve burayı ne yaptık? Ki olarak getirdik. Mine ifadesine ekledik. Mine'ın içerisine ekledik. Your car.
Senin araban, yours. Seninki dediğimizde, senin araban yerine kullandığımızda ne yapıyoruz? Seninki diyoruz, yours diyerek. Our car, bizim arabamız, ours, bizimki derken de ne yaptık? Ours kullandık. Dikkat edin, mine dışında hepsine ne getirdik? İkisine de S getirdik. Şimdi their car diyeceğiz. Onların arabası ve ne yaptık? Theirs. Theirs dedik. Onların ki anlamında ne yaptık? Kullandık. His car, her car ve its car ifadelerini kullanıyoruz şimdi. His car, sonunda bakın S var. His car sonunda S var. S olduğu için biz ne yaptık? Direkt his dedik. Onun ki diye ifade ettik. Her car, hers. Bunun sonunda S yok. Ne yapacağız? Diğerlerine eklediğimiz gibi bunda da her yerine hers, onunki yine than'den koyuyorum, siz anlarsınız. Its car, yine ne yaptık? Its dedik. Than'den koydum. Kapattım. Ne getiriyormuşuz? Possessive pronouns'ta mine dışında, mine benimki, my car yerine kullandığımız bir ifade. Benim arabam burada, senin araban nerede? Benimki de burada derken mine kullanıyoruz. Yours, seninki, s getirdik. Ours, s getirdik bizimki. Theirs, onlarınki, s getirdik. His, onunki, hers, onunki, its, onunki. Sadece his'de s getirmedik çünkü sonunda zaten bir tane S harfi var. İsterseniz bununla alakalı bir örnek verelim. Daha sonrasında da bugünkü dersimizi bitirelim. Sonrasında bir sonraki dersimizde to be yani olmak fiilini, İngilizcenin en temel fiilini göstereceğiz, kullanacağız. Cümle içerisinde kullanacağız. Olumlu olumsuz soru ifadelerinde göreceğiz. Örnek cümlelerde göreceğiz. Ve ilk adımlarımızı atmaya başlayacağız. Bir örnek veriyorum sadece. This is, this, this is diyelim.
This is my bag. A kişisi dedi ki bu benim çantam. B kişisi de and this is mine. Bu benim çantam. And this is mine. Bu da benim çantam dedi. Şuradaki my bag ifadesini tek kelimeyle dile getirmiş oldu. Bugünkü dersimiz bu kadar. Başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz videoya beğen butonuna basmayı, tıklamayı, yorumunuz, bir isteğiniz, ricanız, talebiniz, dileğiniz varsa aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.